Düşünsenize, bir gece gökyüzüne bakıyorsunuz ve ay yerinde değil. Yüzyıllardır şiirlere, mitlere, aşk hikayelerine konu olan o gümüş disk artık yok. Ya da en azından dev bir patlamayla paramparça olmuş, uzayın sonsuz karanlığında savruluyor. Daha da ürkütücü olanı, bunun doğaüstü bir felaket değil, tamamen insan eliyle gerçekleşmiş olması. Delilik mi? Komplo teorisi mi? Hayır, bu neredeyse gerçek oluyordu. İnsanlık, keşfetme arzusu kadar yok etme tutkusuna da sahip bir tür. Gittiği her yere medeniyetini götürdüğü kadar felaket de götürdü. Kıtaları keşfetti ama aynı zamanda savaşlarla harap etti. Bilimi geliştirdi ama en ölümcül silahları da üretti. Ancak insan aklı bazen öyle sınırları zorlar ki bu kez hedefi dünyanın dışına taşmıştı. 1950'lerin sonunda Soğuk Savaş'ın en gergin dönemlerinde Amerika Birleşik Devletleri dünyaya güç gösterisi yapmak için Ay'a nükleer bomba atmayı planladı. Evet, yanlış duymadınız. ABD tüm insanlığın geceleri gökyüzüne baktığında gördüğü Ay'ı bir nükleer patlamayla aydınlatmak istiyordu. Ama neden? Bu korkunç fikir onlara ne kazandıracaktı? Bir gezegeni, bir gök cismini nükleer silahlarla aydınlatmak kime ne fayda sağlayabilirdi? Yoksa bu sadece bir güç gösterisi miydi? Bu soru basit bir askeri planın çok ötesine geçiyor. Proje A-119 adı verilen bu gizli girişimin ardında yalnızca generaller ve politikacılar yoktu. Bu projede yer alan isimler arasında daha sonra bilim dünyasının efsaneleri haline gelen kişiler vardı. Carl Sagan, Gerard Kuiper ve daha birçok önemli bilim insanı bu korkunç planın matematiksel hesaplamalarını yapmıştı. Peki, bu çılgınca plan gerçekten uygulansaydı, Ay'a ve Dünya'ya ne olurdu? Nükleer bir patlama Ay'ın yüzeyinde nasıl bir etki yaratırdı? Ve en önemlisi, bu proje neden iptal edildi? Kamuoyu tepkisinden mi korktular, yoksa bilim insanları son anda projeden geri mi adım attı? Bu video boyunca ABD'nin en gizli ve en delice projelerinden biri olan Proje A119'un bilinmeyen gerçeklerini keşfedeceğiz. İnsan aklının sınırlarını zorlayan bir hikayeye hazır olun. Çünkü bazen bilim ilerleme arayışında çılgınlığa dönüşebilir. 20. yüzyılın ortalarında dünya iki süper gücün gölgesinde yaşıyordu. Amerika Birleşik Devletleri ve Sovyetler Birliği. Sadece politik ya da askeri cephede değil, bilimde, teknolojide ve uzayda kıyasıya bir mücadeleye girmişti. Savaş meydanlarında karşı karşıya gelmek tüm dünyayı yok edebilecek bir felaketi tetikleyebilirdi. Ancak bu iki güç başka bir alanda kozlarını paylaşmaya karar verdi. Gökyüzü.
1957'de Sovyetler Birliği Sputnik 1'i uzaya göndererek insanlık tarihinin ilk yapay uydusunu dünya yörüngesine oturttu. Bu, bilim adına bir zafer olmakla birlikte ABD için tam anlamıyla bir felaketti. Çünkü bu başarı Sovyetlerin teknolojik olarak Amerika'nın önüne geçtiğinin açık bir kanıtıydı. Beyaz Saray'da ve Pentagon'da alarm zilleri çalıyordu. ABD'nin halkı ve müttefikleri paniğe kapılmıştı. Sovyetler eğer uydularını yörüngeye gönderebiliyorsa bir gün nükleer başlıklı füzelerini de uzaydan Amerika'nın üzerine yağdırabilir miydi? Bu korku ve panik ABD'yi her zamankinden daha çılgın, daha radikal çözümler aramaya itti. Sovyetlerin başarısını gölgede bırakacak, dünyaya Amerikan gücünü gösterecek bir şeye ihtiyaçları vardı. Uzaya insan göndermek mi? Hayır, henüz çok erken. Ay'a gitmek mi? Bunu düşünmeye bile vakit yoktu. ABD'nin hemen Sovyetlerin bu başarısına yanıt verebilecek hızlı ve sansasyonel bir hamle yapması gerekiyordu. İşte tam da bu noktada bütün dünyayı şoke edecek bir fikir doğdu. Ay'a nükleer bomba atmak. Bu proje sıradan bir askeri operasyon değildi. Tam anlamıyla bir güç gösterisiydi. Amaç ay yüzeyinde büyük bir patlama gerçekleştirerek patlamanın oluşturacağı devasa mantar bulutunu tüm dünyanın ve özellikle Sovyetler Birliği'nin görebileceği şekilde aydınlatmaktı. ABD Ay'ı bir savaş alanına çevirmek, uzay yarışında rakibine psikolojik üstünlük sağlamak istiyordu. Peki kimlerin aklına böyle bir fikir gelebilirdi? Nasıl oldu da bilim insanları bu projeyi ciddiye aldı? Ve en önemlisi, bu korkunç plan gerçekten uygulanacak mıydı? Şimdi Proje A119'un karanlık detaylarına iniyoruz. Proje A119'un temelleri 1957 yılında Sovyetler Birliği'nin Sputnik 1'i uzaya göndermesiyle atıldı. Bu olay ABD için tam anlamıyla bir şaşkınlık ve utanç kaynağıydı. Çünkü Amerikan halkı ve müttefikleri o ana kadar ABD'nin teknolojik olarak Sovyetlerden üstün olduğunu düşünüyordu. Ancak Sputnik'in yörüngeye yerleşmesi uzay yarışında Sovyetlerin önde olduğunu kanıtladı. ABD Sovyetleri gölgede bırakacak bir şey yapmak zorundaydı. Öyle bir hamle olmalıydı ki hem dünya kamuoyunu şoka uğratsın hem de Sovyetlere açık bir mesaj versin. Biz hala en güçlüyüz.
İşte bu noktada Ay'a bir nükleer bomba atma fikri doğdu. 1958 yılında ABD Hava Kuvvetleri'ne bağlı Özel Silahlar Merkezi, Leonard Reiffel liderliğinde bir araştırma ekibi kurdu. Bu ekibin amacı bir nükleer patlamanın ay yüzeyinde nasıl bir etki yaratacağını araştırmaktı. Bu projeye NASA değil, doğrudan ABD ordusu liderlik ediyordu. Çünkü burada asıl hedef uzay keşfi değil, askeri güç gösterisiydi. ABD Hava Kuvvetleri bu projenin iki ana amaca hizmet etmesini istiyordu. İlk olarak ay yüzeyinde gerçekleşecek büyük bir patlama, dünya genelinde görülebilecek bir ışık ve mantar bulutu oluşturacaktı. Böylece Sovyetlere ve tüm dünyaya Amerika'nın uzayda üstün olduğunu gösteren bir mesaj verilecekti. Diğer amaçları ise bilimsel veriler elde etmekti. Patlamanın ayın yüzeyi ve atmosferi üzerindeki etkileri incelenecekti. Ayın toprak yapısı, yerçekimi ve nükleer patlamanın uzaydaki yayılımı gibi konular hakkında yeni bilgiler elde edilmesi umuluyordu. Ancak proje ilerledikçe bazı büyük engeller ortaya çıkmaya başladı. ABD Ay'a doğrudan bir hidrojen bombası göndermeyi bile düşündü. Ancak bu fikir daha sonra çok riskli olduğu gerekçesiyle rafa kaldırıldı. Bunun yerine daha küçük ama etkili bir nükleer bomba seçildi. V-25. V-25 yaklaşık 1,7 kiloton gücünde bir nükleer başlıktı. Bu bomba Ay'ın görünmeyen karanlık yüzüne gönderilecekti. Patlama, Ay yüzeyinden kalkacak devasa bir toz ve ışık dalgası yaratacak, böylece dünyadan görülebilecekti. Bunun için balistik bir füze tasarlanacak ve ABD Ay'a bir nükleer başlık gönderen ilk ülke olacaktı. Eğer proje başarılı olsaydı, bu olay belki de uzay yarışının tamamen farklı bir şekilde şekillenmesine yol açacaktı. Fakat bu plan asla hayata geçirilmedi. Proje A-119, 1959 yılında resmi olarak iptal edildi. Peki ama neden? Bunun birkaç sebebi vardı. İlk neden halk tepkisi riskiydi. Eğer ABD hükümeti böyle bir planı duyurursa kamuoyunda büyük bir skandal yaratabilirdi. Olası tepkiler Amerikan imajına zarar verebilirdi. Ayrıca bilim insanları Ay'da gerçekleşecek bir nükleer patlamanın nasıl bir etki yaratacağını tam olarak tahmin edemiyordu. Uzaydaki radyasyonun dünyaya geri dönme ihtimali bile korkutucuydu. Bununla birlikte uzay keşfi öncelikli hale geldi. 1958'de NASA kuruldu ve Amerika Ay'a bomba atmak yerine Ay'a insan göndermeyi daha önemli bir hedef olarak belirledi. Bu nedenle Proje A-119 tamamen rafa kaldırıldı ve gizliliğe gömüldü.
Peki, bu proje hayata geçirilseydi neler olurdu? Birçok insan Ay'a atılan bir nükleer bombanın dünyaya doğrudan zarar verip vermeyeceğini merak edebilir. Ay'ın dünyadan ortalama 380 bin kilometre uzakta olması ve bir atmosferi bulunmaması nedeniyle bu tür bir patlama dünyaya doğrudan zarar vermezdi. Ancak etkileri düşündüğümüzden çok daha karmaşık olabilirdi. Nükleer patlama ay yüzeyinde derin bir krater açardı. Ancak dünyadaki gibi bir ateş topu veya yıkıcı şok dalgası oluşmazdı. Çünkü ayın atmosferi yok. Bu da patlamanın enerjisinin büyük ölçüde ay yüzeyine ve uzaya yayılacağı anlamına gelir. Atmosfersiz ortamda gerçekleşen patlama, ay yüzeyindeki ince toz tabakasını uzaya fırlatırdı. Hatta bazı parçalar dünyanın yörüngesine girebilir ve uzun yıllar boyunca gezegenimizin çevresinde dönebilirdi. Ayrıca bu ölçekte bir bomba Ay'ın yörüngesini kayda değer şekilde değiştirmezdi. Ancak eğer ABD daha büyük bir hidrojen bombası kullanmayı deneseydi, küçük de olsa Ay'ın stabilitesine zarar verme riski doğabilirdi. Patlamanın ışığı dünyadan çıplak gözle görülürdü. ABD'nin hedefi de tam olarak buydu. Bütün dünyanın gözü önünde bir güç gösterisi yapmak. Bununla birlikte nükleer patlamanın yaydığı radyoaktif partiküllerin büyük çoğunluğu ay yüzeyine çökse de bir kısmı uzaya yayılırdı. O dönemde bu partiküllerin dünyaya ulaşıp ulaşamayacağı bilinmiyordu. Eğer ulaşırlarsa bu küresel radyasyon seviyelerinde artışa neden olabilirdi. Ancak bu olası durumun yaratacağı yıkım fiziksel zararının ötesinde politik dengelerdeki etkileridir. Eğer ABD gerçekten Ay'a nükleer bir bomba atsaydı, bu uluslararası ilişkileri derinden sarsan bir olay olurdu. Olayın ardından Sovyetler misilleme yapardı. ABD'nin Ay'a bomba atması, Sovyetler Birliği'nin sessiz kalmasını imkansız hale getirirdi. Sovyetler uzayda nükleer silahlanma yarışına girer miydi? Muhtemelen evet. Bu olayın sonucu olarak uzay askeri bir alan haline gelirdi. Eğer bu olay gerçekleşseydi, belki de 1967'de imzalanan Dış Uzay Antlaşması hiçbir zaman yürürlüğe girmezdi. Bu antlaşma uzayda nükleer silah kullanılmasını yasaklayan önemli bir anlaşmaydı. Ancak Ay'da bir nükleer patlama olsaydı, büyük ihtimalle hem ABD hem Sovyetler Ay'a ve diğer gök cisimlerine askeri üsler kurma yarışına girerdi.
Bunlara ek olarak dünya halkları büyük bir şok yaşardı. İnsanlık Ay'a ilk giden ülkenin ona zarar vermesini nasıl karşılardı? ABD sadece Sovyetlerin değil, kendi müttefiklerinin de tepkisiyle karşılaşabilirdi. ABD barışçıl keşif yerine yıkıcı güç olarak anılabilirdi. Oysaki Ay'a insan göndermek ABD'nin bilimsel prestijini artırdı ve uzay keşiflerini bir yarıştan çok insanlığın ortak çabası haline getirdi. Eğer Ay'a bomba atılmış olsaydı bu imaj tamamen yok olabilirdi. Eğer ABD Ay'a bomba atarak uzay yarışında Sovyetlere üstünlük sağlamaya çalışsaydı bu uzay keşfinin başlangıcı değil sonu olabilirdi. Çünkü uzay keşfi askeri bir rekabet alanına dönüşebilirdi. Sovyetler ABD'yi dengelemek için daha büyük, daha yıkıcı bir adım atmak zorunda hissedebilirdi. Ve belki de bugün Mars'a insan göndermekten bahsetmek yerine uzayda bir nükleer felaketi önlemek için çabalıyor olurduk. Tarih, büyük keşiflerin ve çılgın fikirlerin ince bir çizgide yürüdüğü bir sahnedir. Proje A-119 gibi bir planın varlığı bile insanın gökyüzüne bakarken sadece hayranlıkla değil, güç gösterisiyle de ilgilendiğini kanıtlıyor. Ay'ı ilk keşfeden ulus olma arzusuyla yanıp tutuşan ABD, tarihe insanlık adına bir başarı mı yoksa bir yıkım izleri mi bırakacağına karar verme noktasına gelmişti. Neyse ki bu karar bilimin ve insan aklının galibiyetiyle sonuçlandı. Ay'a insan gönderen ilk ulus olmak, Ay'ı bombalayan ilk ulus olmaktan daha büyük bir güç gösterisiydi. Ancak Proje A-119 gibi projelerin gerçeğe dönüşme ihtimali insanlığın ilerleme yolunda her zaman bir tehdit unsuru olarak kalmaya devam edecek. Bugün insanlık uzayı keşfetmeye ve yeni gezegenlere ulaşmaya daha yakın. Peki, bu keşiflerin motivasyonu ne olacak? Bilim, merak ve barış mı? Yoksa rekabet, güç savaşı ve yok etme arzusu mu? Ayda yükselen bir mantar bulutu yerine insan ayak izleri ve bilimsel başarılar bırakmayı seçtik. Fakat bu bir seçimdi ve her çağda bu seçim tekrar tekrar yapılmak zorunda kalacak. Çünkü mesele sadece uzayın keşfi değil, insanın kendini nasıl tanımladığıdır.